Çoban Çeşmesi Şair Faruk Nafız Çamlıbel Derinden derine ırmaklar ağlar Uzaktan uzağa çoban çeşmesi Ey suyun sesinden anlayan bağlar Ne söyler şu dağa çoban çeşmesi Gönlünü şirinin aşkı sarınca Yol almış hayatın ufuklarınca O hızla dağları ferhat yarınca Başlamış akmağa çoban çeşmesi O zaman başından aşkındı derdi Mermeri oyardı taşı delerdi kaç yanık yolcuya soğuk su verdi. Değdi kaç dudağa çoban çeşmesi. Vefasız aslıya yol gösteren bu. Kerem'in sazına cevap veren bu. Kuruyan gözlere yaş gönderen bu sızmazdı toprağa çoban çeşmesi. Leyla gelin oldu Mecnun mezarda. Bir susuz yolcu yok şimdi dağlarda. Ateşten kızaran bir gül arar da gezer bağdan bağa. Çoban çeşmesi Ne şair yaş döker ne aşık ağlar Tarihe karıştı eski sevdalar Beyhude seslenir beyhude çağlar Bir sola bir sağa çoban çeşmesi